450 liralık akvaryum videosundan sonra aslında her şeyin yine böyle ucuz yollu devam edebileceğini zannetmiştim akvaryum hobisine yabancı olmamdan dolayı. Fakat işler hızla gelişmeye, her şey farklılaşmaya ve harcamalar artmaya başladı. Arka arkaya birkaç video çektik. Birçok yanlış yaptım ve sizlerin yorumlarıyla bu yanlışları gidermeye çalıştım. Hepsine çok çok teşekkür ediyorum. Şu an içinde bulunduğumuz durum yine kendini kotarabilmiş ve doğru bir yola girebilmiş değil. Hatalarımla en az kayıpla keyif almaya gayret etmeye çabalıyorum. Yorumlarınız ve tavsiyeleriniz üzerine akvaryumdaki tür çeşitliliğini azaltmak amacıyla sadece kılıç kuyrukları ve neon tetraları bıraktım. Çünkü neon tetralar ilk göz ağrılarımızdı. Onlardan ayrılmak istemedim. Kılıç kuyruklarda yavru doğuran bir cins beslemek istediğim için akvaryumda kaldılar. Zaten 18 tane de kılıç kuyruk yavrumuz vardı. Bu 18 kılıç kuyruk yavrusunu ve akvaryumu 10 günlüğüne terk etmek durumunda kaldım. Bu süreçte sağ olsun kayınbiraderim Mustafa kendi akvaryumu gibi özenle ilgilendi. Yine kayınbabam ilgilendiler düzenli olarak ve sağlıklı bir şekilde geri döndüğümde yine akvaryumu teslim aldım. Fakat akvaryumda bitki azlığı vardı. Buraya yeni bitkiler ekmem ve böylelikle yavru doğuranlar benden habersiz doğurduğunda bile o yavruların düzenli olarak yaşayabilmesi, karideslerin yavruladığında yavruların sağlıklı kalabilmesi gerekiyordu. Fakat ben yine bir hata yaptım. Henüz bu 10 günlük arayı vermezden önce akvaryumda çok fazla adi salyangoz var diye Rize'de bulunan pet shoplardan bir tanesinin tavsiyesiyle kuhli balığı adında bir yılanımsı bir canlı akvaryuma ekledim 2 tane. Bunları ekledikten sonra sadece adi salyangozları yiyeceklerini düşünüyordum. Fakat sonradan sonraya öğrendim ki, uzaktayken öğrendim ki kuliler karidesleri bir standart öğün olarak yiyip tüketiyorlarmış. Geri döndüğümde, yani aslında tatilim bunun stresiyle geçti diyebilirim. Geri döndüğümde yaklaşık 10 küsür 15'e yakın karidesimin mefta olduğunu üzüntüyle fark ettim. Ve kulileri de akvaryumdan çıkartmadan önce gittim bitkileri diktim. Kulilerden bir tanesini kaza bela yakaladım, ayırdım. Fakat o bitkilerin arasına saklanan diğer kuli hala orada bir yerde ve karidesleri yemeye devam ediyor. Bir türlü bulup yakalayamıyorum. Bitkileri dikmek için de o kadar uğraştığım için bitkileri de çıkartamıyorum. Bitkiler. Şevket abi sağ olsun.
Aynı da aynı.
Şimdi onları buduyor, biz de onları o tuttuğu yerden dikeceğiz. Rize'de yine bir hobiciyle tanıştık. Çok muazzam bir deniz akvaryumu vardı.
Şu, bak normalde şunları kolaydır. Ama bunlar karbondioksit var. Abi yaşar da sende. Böyle şey büyür mü, büyümez mi?
Kendi tatlı su akvaryumundan bize beslemesi, yani o karbondioksit ihtiyacı olmayan çok güzel bitkiler kesti, budadı ve ben de onları akvaryuma ekledim. Sık bir alan oluşturdum. Karidesler ve yavru doğuranlar için böyle oldukça sık, benim bile yukarıdan göremeyeceğim, kendilerini güvende hissedecekleri, büyüdüğünde tam bir orman oluşturacak bir alan oluşturdum. Fakat işte evet, kuliyi ben bile göremiyorum bu alanın içerisinde. 10 günlük verdiğimiz aranın ardından akvaryumumuzun son hali bu. Eski akvaryumdan buraya geçerken maalesef bitkilerim çok az geldiği için oldukça yoksun ve böyle garip bir durum oldu. Şimdi elimizde Şevket abiden aldığımız zemin bitkileri veyahut da keyifli, bakımı kolay bitkilerimiz var ve onları buraya yavaş yavaş ekeceğim. Akvaryumdan yana en büyük umudum ya da alacağım keyif zaten tamamen bitkiyle dolu bir akvaryumdu. Şevket abinin akvaryumunu gördükten sonra aradığım şey tam da bu dedim. Yani bir orman oluşturmak istiyorum ben aslında. Şimdi bunun temellerini atacağız. Yoruldum. Çok yoruldum ama henüz yolun yarısındayız. Şu an yine elimde bu kadar bitki var. Adlarını bilmiyorum, eminim sizler biliyorsunuzdur. Ve şu an içinde bulunduğumuz aşama şu şekilde. Daha düzenli bir yer oluşturmaya çalışıyorum ama sanırım düzenden kastım daha büyük bir dağınıklık olacak. Ama yok ya. Güzel görünecek, güzel görünecek. Umudum var. Normalde bu adını bilmediklerimi atacaktım. Ama ilk göz ağrılarım. Yanlış ve hatalı bir şekilde alınmış olsalar da ilk göz ağrılarım. Deneyeceğim. Hepsini bir bağ yapacağım ve şurada uygun bir köşeye dikeceğim. Bitkileri ekmemizin ardından sevgili eşim Melek lepistes konusunda ricacı oldu. Lepistesleri çok seviyordum. Lepisteslerimizi birlikte seçtik. Lepistes alırken kulileri çıkartacağım için adi salyangozlara karşı katil salyangozlar da aldık ve elma salyangozlarımızı akvaryumdan çıkarttım. Çünkü bitkilerimi mahvettiler, yediler, tükettiler, bitirdiler. İhanet ettiler bana. Ben de onları çıkardım. Merhaba. <laughs> Ya normalde tamam.
Azıcık geri gitmen lazım ama.
Bu kadar da olur. Normalde biz akvaryum videosuna devam edelim bari. Akvaryum için başladık her şeye. Düzenlemeleri yaptık. Bitkilerimi zeytin zannettiklerimi ektim.
Zannettikleri.
Aynen zannettiğim çünkü gerçek adını bilmiyorum.
Kütük belki buluruz diye sahile inelim dedim. Böyle güzelce kaynatırız, kullanırız. Bir iki de hanım lepistes istiyordu. Alalım diye indik. Biraz da katil salyangoz aldık. Çünkü kuliler karideslerimizi yiyormuş. Bunu öğrendik. Ve kulileri bana yemiyor diye veren Abidin sağ olsun bana kaybettiğim karidesleri tekrardan temin edecek. Çok güzel bir arkadaşımız. Hanım fırsattan istifade bu işi sahil kenarındaki bir sosyal tesiste oturmaya çevirdi.
<laughs> Ali Paşa.
Ve ortalıkta şey de yok. Yani böyle tamamen kurumuş, böyle kaynatıp kullanabileceğim bir dal da yok.
Şu kenardaki taşlıklarda vardı da.
Birazdan şuralara bir gideceğim. Yani Abidin çok uyardı. Onu çok iyi kaynatman lazım dedi. Yoksa dedi onu tanka koyduktan sonra dedi tanka yeni balıklar da koymak zorunda kalabilirsin.
<laughs> Aman aman.
<laughs> Aynen.
Daha bir şey almayalım artık. Çok fazla oldu, yeter.
Tamam. Artık onu internetten sipariş vereceğiz.
Bir de şey böyle hayvanlar şey diyecek. Yeter be yapacağınız işe sizin diye. Böyle hani şöyle bir ay böyle hiç ellenmeden durmadı hayvanlar.
Aynen, çok bir şey yok.
Hayır durmadı.
Durmadı.
10 gün durdular, o da burada değildik zaten.
Tamam. Dur, şunları gösterelim madem manzarada.
Tamam.
Burada 3-4 tane katil salyangozumuz var.
Gözükmüyor ki, sen havaya kaldır.
Tamam.
Ha, ben böyle çekeyim.
4 tane de tetra var. Neon tetra. Bende zaten 5 tane vardı. Hani 9 tane olsunlar da bir ekip olarak dolaşabilsinler diye aldım sadece. Ve burada da Melek Hanım'ın seçtiği lepistesler var. Yahu lepistes deyince benim aklıma rengarenk kuyruklu böyle birbirinden güzel canlılar geliyor.
Tamam, ben mavi kuyrukluları seçtim ben de.
Ama Melek Hanım sadece mavi kuyruklu tek renk.
Şu çok güzel, şu. Lila gibi görünüyor.
Evet.
Şu an pek görünmüyor gerçi ama.
Sadece
Ve bunlar sanki neon gibi. Çünkü burada mesela şu an sarı beyaz gibi görünüyor ama akvaryumda masmavi görünüyordular.
inşallah. Bunlar şey olacak. Bir erkek 3 dişi aldık.
Bak şu anda elinde de öyle görünüyor. Dur bir. Uzaktan. Neyse şu an pek anlaşılmadı.
Tamam. Bir erkek 3 dişi lepistesimiz oldu.
Akvaryuma koyunca artık.
Bir erkek 3 dişi kılıç kuyruğumuz var. 9 tane neon tetramız var. 70 litrelik bir akvaryumda. Sanırım 70 litre, evet.
70 mi? 80 değil miydi?
Yok, 70 litreymiş.
Neyse iyi. Masadaki ağırlık azaldı.
70-70.
Şöyle biraz etrafı çekeyim.
Bunları koyarken de bir kayıt alırız, bitiririz. Fakat başımıza şöyle üzücü bir olay geldi. Lepisteslerimizden iki tanesi arka arkaya, biri bir gün önce biri bir gün sonra öldüler. İki lepistesimiz hala sağlam, sağlıklı. Fakat onları da çıkartacağım. İki taneyi Yusuf'a hediye edeceğim. Araya eklediğim videolardaki gördüğünüz Yusuf'a hediye edeceğim. Onun lepistesleri var. Onun akvaryumuna da böyle bitki ekimi yapmıştık bana ekim yapmadan önce. Hayran hayran izlerken.
Şefki abi ya.
Kendi akvaryumumuzu güzelleştiremedik. Yusuf Bey'in akvaryumuyla, Bacanak Yusuf'un akvaryumunu şimdi güzelleştiriyoruz. Yani inşallah şu bitkilerle birkaç saat sonra da bizim akvaryumu toparlayacağız. Ve yakın çekim alalım bana da. <laughs> Böyle biraz diplerini dolduralım. Yani ne kadar becerebiliyoruz, ne kadar beceremiyoruz bilmiyorum ama işte yapabildiğimiz kadar yapıyoruz. Oldu ya.
Hı.
Oldu oldu.
Güzel oldu ya.
Elimize sağlık.
Eline sağlık Kuvvet Bey.
Ve ayrıca şöyle bir şey oldu. Yani bitkileri ekmeme sebep olan, yani temel niyetim olan yavrular işte saklanacak yer buluru gerçekleşti. Farkında olmadan bir kılıç kuyruğu daha doğum yapmış ve bitkilerin arasında, deresinde, kayalıkların içinde, şurasında, burasında yavrular görüyorum. Ayrı bir yere de almak istemedim artık. Zaten yavrulukta 18 tane var. Onları tek tek toplamak yerine o bitkilerin içerisinde acaba büyüyebilecekler mi, sayıları artacak mı, ne olacak çok merak ediyorum. Ayrıca bir şey daha fark ettim. Geri döndüğümde bizim bir mos yığınımız var şurada mermer içerisinde. Orada mos yığınını şöyle bir sadece emin olmak adına bir çıkarttığımda bir baktım mini minnacık karides yavruları var. Karides yumurtaları, larvalarını gördüm fakat içlerinden bir tanesi yenememiş. Yani kuli orayı keşfetmemiş. İnşallah daha da keşfetmez. İnşallah daha fazla katliam oluşturmadan yakalayabilirim onu. Yavru birazcık büyümüş, en azından göze gelir bir şekilde olmuş. Kuli dedim, yine aklıma geldi. Bu sabah da Kuli'nin öldürdüğü bir iki tane daha karides gördüm. İçim yanıyor ya karidesler ölünce. Yavru doğuran cinsinden devam edeceğiz. Kılıç kuyruklardan, neon tetralar akvaryumun süsü ve ilk göz ağrısı olarak devam edecek. Oturduğum yerden uzun, anlamsız, aralara karman çorman bir şeyler karıştırdığım bir video. Çünkü çok fazla video çektim arka arkaya, yani farklı aralıklarla ve bunlar birikince çok anlamsız bir hale almaya başladı. Teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın. Keyfiniz, huzurunuz bol olsun. Görüşmek üzere.